Herkese merhaba. Ya Ya Da kanalındayız. Bugün Ahmet'le beraber siyasilerin en çok kullandığı kavramlar üzerine konuşacağız. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk Özgün, teşekkür ederim.
Sana net bir soru soracağım. Siyaset nedir?
Siyaset, önce bir etimoloji parçalayalım istersen. Arapçada bir teori var. Hani seyisten geldiğine dair Arapça. Seyis ata bakan, atın işte yemiyle, suyuyla, uykusuyla. Kısacası atın her şeyiyle ilgilenen kişi seyis demektir. Siyasetçi de işte toplumun, vatandaşların, halkın her şeyini organize eden, düzenleyen kişidir, kurumdur anlamında. Antik Yunanca'da politika buna denk geliyor. Aslında günlük kullanımda da, teorik kullanımda da ikisini birbirine eş anlamda kullanıyoruz genelde. Şöyle bir kolpa var. O kolpayı kim sıktıysa bulmak lazım. İşte politika ikiyüzlülükten geliyor. İşte politikacılar ikiyüzlüdür. O yüzden işte politika kökü geliyor. Yanlış, öyle bir şey yok. Polisten geliyor. Polis nedir? Polis şehir devlet. Çünkü antik Yunan'da yani milattan önce 6. 7. yüzyıllarda merkezi bir yönetim, merkezi bir hükümet yok. Küçük küçük şehir devletleri var. Bunlara site ya da polis deniyor. Oradan geliyor. Etimolojik anlamı bu. Ama genel olarak nedir diye sorarsak yani birden fazla insanın bir araya geldiği ve hayatlarını organize ettiği her şey siyasettir. Yani bir ailenin içinde de siyaset vardır, evin içinde ya da bir iş yerinde de siyaset vardır. Birden fazla insanın bir araya gelip organize olduğu kurumlardır.
Evet.
Peki sen ne anlıyorsun siyaset deyince ne geliyor aklına? Nasıl tanımlarsın?
Siyaset deyince tabii sen kelime kökeninden bahsettin. Siyaset deyince benim aklıma birey ve devlet ilişkisi geliyor. Birey ve devlet arasında gerçekleşen her şey siyasetin konusu olabilir. Siyasetin kendisidir hatta. Şimdi burada bireyin devlete karşı sorumlulukları vardır. Devletin bireye karşı sorumlulukları vardır. İşte bu sorumluluk ilişkisine biz siyaset adını verebiliriz. Burada sorumluluğun büyük kısmını ben bireye yüklüyorum aslında. Yani birey insan olmanın ötesinde bir kavramdır. Çünkü birey demek hak ve özgürlüklerinin farkında olan kişi demek. Yani biz siyasette bir özne olmak istiyorsak, devletin karşısında bir özne olmak istiyorsak insan değil birey olmalıyız. Yani hak ve özgürlüklerimizi bilmeliyiz ki devlet de bize bu hak ve özgürlüklerimizi verebilsin veya hangi hak ve özgürlüklerimizden mahrum kalıyoruz bunların farkında olabilelim. Kısaca siyaset aslında devletin bireylere karşı, bireylerin devlete karşı olan ilişkilerinin bütünüdür diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Hak deyince aslında hak hukuk düzeninin bireye sağladığı yetkilerdir anlamında kullanılıyor.
Fakat bir de doğal hak var. Yani şimdi hak, hakkımı ver, hakkım olanı alacağım. İşte ya da bu insanlık hakkıdır, bütün insanlara bu hak verilmelidir gibi farklı anlamlarda kullanıyoruz hakkı. Hakkı biraz açalım. Hak deyince ne anlıyorsunuz?
Evet. Şimdi hak dediğimizde bir siyasal düzlemde, anayasal düzlemde bize sunulmuş imkanlar var. Bir de bizim insan olmak bakımından bizimle beraber elde ettiğimiz haklar var aslında.
Bunlar devredemeyeceğimiz ve kimsenin de bizden alamayacağı haklar.
Evet, alamayacağız. Sadece insan olmak bakımından elde ettiğimiz haklar bunlar.
Mesela işte malın, canın, nefsin, mülkün korunması gibi haklar doğuştan gelen haklar.
Evet, evet. Böyle kabul edebiliriz. Ama bir devlet yapılanmasının bize sunduğu haklar belli bir süre sonra ortadan kalkabilir, revize edilebilir.
Böyle kabul edebiliriz. Evet.
Ama insan olmak bakımından elde ettiğimiz temel hak ve özgürlüklerimiz zaten aslında siyasi yapılanmanın da temelini oluşturuyor, amacını oluşturuyor diyebiliriz.
Ah,
Yani devlet insan hak ve özgürlüklerinin korunması için, güvence altına alınması için veya devamlılığının sağlanması için korunuyorsa bile ortaya çıkmış bir mekanizmadır diyebiliriz. Yani buradan devlet kavramına geçecek olursak, devletle ilgili de biliyorsun bir doğal devlet anlayışı mevcut, bir de yapay devlet anlayışı mevcut.
evet.
Yani devlet zorunlu bir kurum mu, zorunsuz bir kurum mu? Olsa da olur, olmasa da olur mu?
Yani iradeyle kurduğumuz bir şey mi?
Evet,
Senin benim bir araya gelip kurduğum bir şey mi? Yoksa doğamıza içkin bir şey mi?
evet.
Onsuz yapamayacağımız bir şey mi?
Veya işte Tanrı devleti gibi bir de yeryüzü devleti var. Bu yeryüzü devletinde yine tanrısal kaynaklı oluşturulduğunda düşünebiliyoruz.
Evet, yani iki başlık açabiliriz oradan. Birinci başlık iktidarın meşruiyetinin kaynağı nedir?
Evet,
Burada işte iktidarın meşruiyeti ortak sözleşmeden gelebilir, insan doğasından gelebilir, Tanrı'dan gelebilir.
evet. Korunma ihtiyacından gelebilir diyebiliriz.
İkinci başlığımızda devletin oluşumu, devlet doğaldır ya da yapaydır diye ayırabiliriz.
Yapaydır. Evet. Yani dolayısıyla burada aslında bireyi tanımladık. Devletin ortaya çıkışıyla ilgili ortaya atılan fikirlerden devletin ne olduğunu tanımladık. Ama devlet günümüzde en rahat anlayabileceğimiz anlamıyla bizim için bir güvencedir. Bir koruyucudur.
Bir üst organizasyondur.
Evet, yani bireylerin oluşturduğu bir üst organizasyondur diyebiliriz aslında.
Evet.
Burada birey ve devlet ilişkisini tanımladıktan sonra ortaya bir de hiyerarşi kavramı çıkıyor. Bu kavram da yine sıkça kullanılıyor aslında. Hiyerarşi de Türkçe karşılığı olarak kademe anlamına geliyor. Yani devlet hiyerarşik yapıdadır. Yani devlette bir kademeli yapı vardır. E, evet, mutlaka bulunacaktır.
Yani ast üst ilişkisi vardır.
Bunun sebebi nedir? Şimdi devlet çok büyük bir mekanizma.
Özellikle modern devlet.
Evet, modern devlet özellikle böyle. Ama birey dediğimizde bireyi tek başına düşündüğünde bu kocaman yapılanmanın karşısında çok çaresiz, çok imkansız duruyor.
İşte devlet tüm imkanlarını, bireyin sahip olduğu hak ve özgürlükleri ona yeniden verebilmek için hiyerarşik yapıya bölünmek zorunda kalıyor aslında.
Ve bu kavramla birlikte aslında hiyerarşi deyince hemen aklına yine bürokrasi de geliyor.
Bürokrasi de geliyor.
Orayı da açalım biraz.
Evet. Bürokrasi de yine çokça kullanılıyor. Ben de bazen insanlara soruyorum. Ya burada duydun bürokrasi ne demek biliyor musun diye. Çoğu kişi bilmiyor. Bürokrasi de aslında iş bölümü anlamına geliyor. Bunu net bir şekilde karşılayacak kavram bu. Peki nedir bu iş bölümü? Neden devlet bürokrasiye ihtiyaç duymuştur?
Buna mı?
Aslında yine geldiğimiz nokta aynı. Devlet o büyüklüğünü bireylere parçalayabilmek için mutlaka bir iş bölümü yapmak zorunda. Çünkü bizim hak ve özgürlüklerimizi tek bir çatı altında toplayamıyoruz. Birçok farklı alanda, özellikle modern dönemde hak ve özgürlüklerimiz var. Bunlara cevap verebilmek için devlet kendi içinde bir iş bölümü yapmak zorunda.
Evet.
Bunu da en net nerede görebiliriz? Günümüzde bakanlıklarda görebiliriz mesela. Her biri aslında bakanlıkların bizim bir hakkımıza, bir özgürlüğümüze karşılık gelecek şekilde oluşturulmuştur veya bir ihtiyacımıza karşılık gelecek şekilde.
Yani şöyle anladım, insan hayatı çok boyutludur, vatandaşların hakları da çok boyutludur. Devlet insan hayatının, vatandaşlarının hayatının bütün veçeleriyle ilgilenmek, onların haklarını, özgürlüklerini güvence almak.
Aynen. Seyis gibi.
Aynı seyis gibi. Bu yüzden de devlet kendi kaynaklarını, kendi gücünü daha verimli, daha efektif kullanmak için uzmanlaşmaya ve iş bölümüne gidiyor. Aslında bu yaptığımız ideal bir tanım.
Evet.
Fakat bürokrasinin zihnimizde, tarihte, mesela Fuzuli'nin meşhur işte selam verdim, rüşvet saydılar diye su kasidesi var. Orada bürokrasiyi eleştirdiği bir yer var. Weber insan aklının demir kafese kilitlenmesidir diyor bürokrasi için.
Evet.
Yani idealde işlerin daha iyi çözülmesi için olan bir kavramken tam aksine bürokratik engel ya da işte bürokrasiye takılmak anlamına geliyor. Burada yanlış yapılan ne?
Şimdi ben de bir güzelleme yapmış oldum. Sen de hemen diğer boyuttan bahsettin.
Ha, evet.
Şimdi bürokrasinin fazla olmasından bir de az olmasından söz edebiliriz. Fazla olursa ne olur? Biz çok uzun zamanda çok az iş yaparız. Az olursa ne olur? Çok kısa zamanda çok fazla iş yaparız. Peki bu iş yapma olayı nedir? Aslında şöyle, bir ihtiyacımızı karşılamak istiyoruz. Bürokrasi çok fazlaysa o iş çok fazla parçaya ayrılmış demektir. Örnek veriyorum, gideceğiz ilk önce memura, sonra o kağıdı alacağız, amire götüreceğiz, sonra müdüre götüreceğiz. Yani sadece bir imza için 5 tane farklı bölüme gitmek zorunda kalacağız.
Dolaşıp duruyorsun. Ya da gidiyorsun, ben 4 tane vesikalık istemiştim, 3 tane var diyor.
Evet, geri dönüyorsun.
Yani bugün git yarın gel. Hani öyle derler ya.
İşte en basit noktada bile bireyin bürokrasiye karşı ne kadar zorlandığını görebiliyorsun. Yani bürokrasi ortaya çıkış amacıyla iyi bir şeyken fazla olduğu zaman bireyin Devletle karşı karşıya kaldığı bir nokta haline gelebiliyor. Tabii günümüzde bürokrasinin azalması için yapılan uygulamalar da var.
Evet.
Bunlardan biri e-devlet.
Evet.
Gerçi şu anda da evet sürekli giriyoruz.
En sevdiğim site internet aleminde.
E-Devlet'ten alıyoruz belgeleri, yeniden devlete veriyoruz ama yani önceden muhtarlarla vesaireyle uğraşırken şu an bu iş çok daha kolay bir hale geldi bizim için. Yani devlet bürokrasiyi mümkün olduğunca azaltmaya çalışıyor. Dünya siyasetinde de bu böyle ama tabii ki mutlaka devlette bir iş bölümü olacaktır. Şahsen ben bu iş bölümünü normal karşılıyorum diyebilirim.
Teşekkür ederim. Çok güzel zihnimizde oturdu bu kavram. Bir de meşruiyeti soralım. Hani meşru bir devletin meşru olması ya da bir uygulama meşrudur değildir. Gündelik hayatta çok kullanılıyor. Ne demek meşru olmak?
Yani şimdi meşru aslında şer'i kökünden geliyor. Yani şeriate uygun, kurala uygun anlamında kullanılıyor. Devletin meşruiyeti ise devletin gücünü aldığı kaynak demek.
Hı.
Yani sonuçta bu devletin bir otoritesi var. Bu gücü nereye dayandırıyor?
Yani bir de hesap vermesi aslında hani sen yönetilensin.
Evet.
Seni yönetene diyorsun ki bunu niye böyle yaptın?
Ya bu yaptığın işin yasal zemini veya meşru zemini nedir?
Ha, ha, dayanağı ne?
Dayanağı nedir? Yani devletin temelidir aslında meşruiyet. Yani biz şu anda ne diyoruz? Milli mücadele döneminde yapılan tüm etkinlikleri devletin meşru zemini olarak kabul edebiliyoruz mesela. Veya her devlet, işte Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan her devletin kendi meşru kurulma aşaması var. Yani devletin bir nevi hem kağıt üstünde hem de soyut anlamda yasalara uygun olması, kabul edilebilir olması gücünün,
Evet. Ya aslında burada meşruiyeti şuna da bağlayabiliriz bir diğer kavram olarak iktidara da. İktidar demek bir başkası üzerinde tahakküm kurma. Yani bir başkası üzerinde bir güç.
güç sahibi olma.
Bu gücü sadece bedensel, maddi anlamda değil, zihinsel bir güç olarak da düşünebiliriz. Burada işte şunu soruyoruz. İktidar sahibinin iktidarlığı nereden geliyor?
Evet.
Yani sen kimsin de bana bunu, beni işte benden vergi alıyorsun, sınırlıyorsun.
Sınırlıyorsun veya özgürlüklerime bir değer biçiyorsun.
Heh, diyebilirsin.
Meşruiyetin kaynağı aynı zamanda Ahmet yönetim biçimlerini de ortaya çıkarıyor.
Evet.
Yani ben gücümü halktan alıyorum diyorsam cumhuriyete geliyorum.
Evet, demokratik bir yönetim.
Gücümü Tanrı'dan aldım diyorsam teokrasiye geliyorum.
Teokratik.
Yani yönetim biçimleri de aslında devletin o zemininin neye dayandığıyla alakalı olarak ortaya çıkıyor diyebiliriz.
Yani o da meşru oluyor. Senin baban padişahtı. Sen niye padişah oluyorsun?
Tabii ki.
Baban padişahtı.
Evet.
Bu da bir meşruiyet.
Meşruiyet bu.
Tabii.
Tabii ki şunu kabul etmeliyiz. İnsan iki olduğundan beri daima bir yöneten bir de yönetilen olmuştur. Yani biz burada anarşist bir tavır takınmıyoruz. Ama Bir siyaset güzellemesi de yapmıyoruz. Yani burada amacımız günlük kullanılan kavramların mahiyetini ve sınırını çizmek aslında.
Olayı anlayabilmek.
Evet. Yani bazı kavramlara çok net değinemeyebiliyoruz, çok derine inemeyebiliyoruz ama en azından günlük karşılaştığımız dilde netleştirmemiz bizim için önemli olur diye düşündüm.
Bir çerçeve. Yani sen iki insan bir araya gelince oluyor bu iş dedim. Ben de en başta şunu dedim. Hani siyaset bir ev içerisinde de olabilir.
Evet.
Ki biz de evde kaldık birlikte. Kendimiz evde sürekli oturup politikalar ürettik.
Evet.
Mesela işte bir dönemimiz vardı. Bulaşık makinemiz henüz yoktu. Garibanlık dönemleri. O zaman demiştik ki tek bardak politikası.
Evet.
Neydi bu? Eğer bir bardak kullanıyorsak o bardağı ikinci kez kullanmak, yani ikinci bir bardak çekmeden önce o bardağını yıkayıp ya da bir kombi politikamız vardı.
Yıkayıp, temizleyip yeniden kullanmak.
<laughs> Şöyle hani kafamız karışıyorduk. Şimdi Kasım ayı geliyor Ankara'da. Soğuk oluyor ama kombi yakılır mı?
Kombiyi ne zaman açacağız?
Ha, ne zaman açacağız?
Veya ne zaman kapatacağız?
Soruyorduk insanlara. Bazısı bir aydır yakıyoruz biz kombiyi diyordu. Bazısı bu havada yakılır mı diyordu.
Evet.
Kafamız karışıyordu. Biz ikimiz aramızda bir sözleşme oluşturduk ve dedik ki ya dedik bu bizi yormasın.
Evet.
Kafamız karışmasın. Biz 15 Kasım'da açalım.
15 Mart'ta kapatalım.
15 Mart'ta kapatalım. Hava durumuna bakmayalım dedik ve işi çözmüş olduk.
Aslında biz bunu bir siyasetle çözdük. Basit bir politikayla çözdük.
Evet. Evet.
Yani işte bu basit politikanın ülke genelinde, dünya genelinde uygulanmış hali günümüz siyasi yapılanmalarını oluşturuyor.
Şöyle de düşünebilirsin. Belki bizim yaptığımız rasyonel bir şey değildi. Çünkü biz kendimize şunu da koyduk.
Değildi.
Dedik ki ya 15 Kasım'da hava çok sıcak da olsa 30 derecede olsa açacağız dedik.
Evet.
15 16 Mart'ta çok soğuk olsa da bu kombiyi açmayacağız dedik.
Açmayacağız.
Ama bak burada irrasyonel davrandık değil mi? Fakat bu irrasyonel davranma bize bir rahatlık getirdi. Çünkü bir kural olduğunu biliyorduk. İrrasyonel de olsa hiçbir kuralın olmaması irrasyonel kuralın olmasından iyidir. Yine Hobbes'a bağlayabilirim burada. Hobbes ne diyor? En kötü yönetici, en kötü iktidar bile iktidarsız kalmaktan iyidir diyor.
Evet.
Çünkü adam iç savaş döneminde yaşamış İngiltere'de.
Evet. O zorluğu çekmiş.
O zorluğu çekmiş. Hatta Hobbes'a girmiş de ama hak kavramıyla ilgili Hobbes'un düşüncelerine de biraz değinelim. Hakkı şöyle de açabiliriz elbette. Doğal hak var. Bu devleti yapay, ortak irade olarak gören düşünürler. Hobbes, Rousseau, Locke, John Rawls. Bunlar diyor ki devlet senin benim bir araya gelip kurduğumuz bir şeydir ve toplum sözleşmesidir.
Toplum sözleşmesi.
Sosyal kontrat. Şunu diyorlar, bir düşünce deneyi yapıyorlar. Acaba devlet olmadan önce biz nasıl yaşıyorduk? Bu sayede neyi de düşünmüş oluyorlar? İnsan özünde nasıl bir varlıktır? Aslında felsefelerine de bunu yedirmiş oluyorlar. Hobbes'a göre insan nasıl bir varlıktır? İğrenç.
Birbiriyle sürekli çatışan doğa durumunda insan insanın kurdudur.
Heh. Kurdudur diyor değil mi? İğrenç bir varlık, egoist bir varlık. Her zaman kendi faydasını, arzusunu, hazzını maksimize etmek isteyen bir varlıktır. Ne olacak? Devlet olmazsa herkesin herkesle savaşı olacak. Herkesin herkesin savaşında ne olacak?
Güçlü olanlar güçsüz olanları ezecek.
Güçlüler geceleri rahat uyuyabilecek mi?
Onlar da uyuyamayacak.
Onlar da uyuyamayacak çünkü 25 tane güçsüz, 50 tane güçsüz gelip onun şeyine Çökecek, hakkına çökecek.
Evet.
Yani doğal hak şu, doğanın sana verdiği her şey, yapabileceğin her şey senin doğal hakkındır. Yani birini tırnak içinde söylüyorum, kandırmak. Sen ondan daha akıllıysan kandırmak senin doğal hakkındır. Ama Hobbes diyor ki ya bu durumda hiçbirimiz rahat değiliz. Çünkü herkes herkesle savaşıyor.
Sen de kandırılabilirsin.
Sen de kandırılabilirsin.
Daha akıllı biri tarafından.
Bu yüzden diyor ki biz doğal hakkımızı bir tane adama, Leviathan diyor bu Tevrat'ta geçen bir su canavarı. Yani Leviathan olsun, böyle zorba olsun, güçlü olsun. Ama en azından bir kişi yönetsin.
Evet.
Ben hakkımı ona verdim. O benim yerime intikam alsın. O benim yerime beni korusun. Bu yüzden orada devletin temeli güvenlik için biz kurduk.
İşte meşruiyeti güvenlikle sağladı mesela.
Evet. Rousseau şeye karşı, Rousseau doğa durumunda biz çok iyiydik.
Evet.
Hatta şey diyor, ya bu bir çiti çevirip burası benimdir diyen modern toplumun kurucusudur. Onu kabul eden enayi de yani ilk modern insandır diyor.
Evet.
Yani şöyle, doğada şu su akıyor ama diyorsun ki bu su benim diyorsun. Rousseau bunu sakıncalı görüyor.
Yani birisi çıkıp bu benim dediği anda aslında diğerlerine de o zaman bunlar da benim deme imkanını vermiş oldu.
Heh.
Ama modern dönemde bence siyasetin zirve noktaya ulaştığı dönem modern dönemdir. Çünkü insanlar artık tek başına ihtiyaçlarını karşılayamayacak duruma geldiler. Çünkü çok fazla ihtiyaç alanı ortaya çıktı.
Tabii.
Bunun neticesinde siyaset de aslında bu ihtiyaçlara cevap verme amacıyla ortaya çıktı. Dolayısıyla insan ihtiyaçlarının şekillenmesi, modern dönemde mülkiyet kavramının ortaya çıkması, modern dönemde olsun, ilk çağlarda olsun insanın içerisinde daima bir egonun bulunması siyasete top oynayacağı bir zemin oluşturuyor aslında
Bir zemin yaratıyor. Özgün, bir de sivil toplum diye bir kavram var. Bu sivil toplum kavramında çok anlaşamıyoruz bazı insanlarla. Çünkü bazı insanlar bizim sivil toplum örgütü demediğimiz şeylere bunlar sivil toplum örgütüdür deme iddiasında bulunabiliyor.
diyerek.
Nedir bu sivil toplum, STK'lar ya da?
Şimdi sivil toplumla ilgili çok fazla haberlerle karşılaşıyoruz yine günümüzde. Ben yine aynı tanımdan hareket edeceğim. Şimdi birey ve devlet arasında bir ilişki var. Bazen devlet bireyin ihtiyaçlarına cevap veremeyebiliyor. Dediğim gibi devlet çok büyük bir yapılanma veya bireyin neye ihtiyaç olduğunu görmeye de biliyor. Çünkü modern dönemde bireyin de ihtiyaçları sürekli olarak değişiyor.
Tabii.
Burada bireyler bir araya gelerek devlete sesini duyurabilmek için, devlete bazen bizim buna ihtiyacımız var, bizim böyle de bir hakkımız oluştu, ortaya çıktı diyebilmek için sivil toplum kuruluşlarını meydana getiriyorlar.
Yani kamuoyu oluşturmak ya da kamuyu seslendirmek.
Evet, seslendirmek ve sivil toplumun en önemli argümanlarından biri gönüllülük esaslı olması. Yani aynı dertten muzdarip insanların bir araya gelmesi bir noktada sivil toplumu oluşturuyor diyebiliriz. Dolayısıyla devlet ve birey arasındaki uçurumun kapanması için sivil toplum örgütlerinin aktif olarak çalışması lazım. Her bireyin Devlet yapılanması karşısında tek başına kalmak yerine mutlaka diğer bireylerle kol kola hareket etmesi lazım. Yani sivil toplum, birey ve devlet arasındaki uçurumu hem devlet lehine hem de birey lehine çözebilecek bir yapılanmadır veya siyasetteki bir kavramdır diyebiliriz.
Ben şöyle düşünüyorum, bilmiyorum belki katılmazsın. Ben sivil toplum örgütlerini doğru bulmuyorum. Yani olmaması gerektiğini düşünüyorum. 2-3 farklı noktadan bunu ele alacağım. Birinci boyut şu. Sivil toplum örgütleri bizi temsil ettiğini iddia ediyorlar. Değil mi? Ama aslında devletin de amacı özellikle demokrasilerde nedir? Şimdi demokraside sen gidiyorsun, kendi bölgenden oy atıyorsun ve bir adamı, bir insanı meclise gönderiyorsun.
Temsilen seçiyorsun.
Meclisteki o insan da senin bölgenden seçilen milletvekili de işte özgünün hakkını orada savunacak.
İradesini temsil ediyor.
Senin iradeni ona devretmiş oluyorsun.
Evet.
Temsili demokrasi olayı budur. Şimdi ben zaten bunun için birini seçtim. Bunun haricinde bu yetersiz kaldı.
Hı hı.
Başka biri de geldi diyor ki işte Özgün bak senin gönderdiğin adam seni görmezden geldi. Ben seni temsil edeceğim diyor. Yani burada bir tabii sivil toplum örgütlerinin devlet tarafından tanınması ya da sivil toplum örgütlerinin örgüt yapısının net, şemasının net olması önemli. İkinci boyut da şu, bu galiba Spinoza'da vardı teolojik politik incelemede böyle bir boyut. Ya şimdi sen bir örgüt kuruyorsun, diyelim muhtaç insanlara yardım ediyorsun. Ve muhtaç insanlara sen yardım ettikçe muhtaç insanlar şu noktaya geliyor, hayatlarını devam ettiriyor. Sen diyorsun ki iyilik yaptım, böyle düşünüyorsun. Fakat bunlar muhtaçlıklarını devlete duyuramamış oluyor. Ya da devlet diyor ki ya sivil inisiyatif bunu çözüyor zaten.
Evet. Evet.
Hani onlarla sivil toplumlarla biz işbirliği yaparak bunu çözebiliyoruz diyor ama aslında devlet asli görevini devretmiş oluyor.
Devretmiş oluyor.
Fakat devletin asli görevi nedir? Muhtaç varsa onu belirli bir seviyeye, bir standarda çekmek lazım.
Evet.
Yani işsiz adama sen yardım edersen şey olarak tamam, güzel.
Evet.
Hani bir ahlaki boyutu var. Ahlaki boyutundan ayırıp konuşuyorum. Tamamen politik düzlemde ele alıyorum.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın. Politik düzlemde sen sürekli muhtaçların o durumunu iyi hale getirmeye çalışsan devlet de onun muhtaç olduğunu fark etmeyebilir.
Evet.
Görmezden gelebilir. Çünkü dediğin gibi modern devlet çok büyük bir organizasyon.
Evet. Şuna katılıyorum. Tabii ki ikinci bahsettiğin durumda asli görev olarak devlete ait noktaları bireylerin bir araya gelerek sivil toplum oluşturarak çözmesi, çözmeye çalışması uç noktada biraz absürt bir durum oluyor. Ama sivil toplum var olmalı mıdır? Olmalıdır. Ama sınırları çizilmelidir. İçeriği net bir şekilde belli olmalıdır. Bir de sivil toplum kuruluşlarının partileşmemesi de lazım.
İşte evet o
Dediğin gibi zaten temsil edilen bir irade var ortada.
yani
Ama burada benim Dikkatimi çeken nokta şu. Sivil toplum örgütlerinin bahsettiği konuların çok spesifik olması lazım. Çok özel bir konu olması lazım. Mesela ben de genel bir konudan söz ettiği zaman sivil toplum örgütleri rahatsız olurum.
Bir farkındalık uyandırması.
Evet.
Yani
Yani çok özel bir konuda farkındalık oluşturması lazım.
vatandaşa demesi lazım ki bak böyle böyle bir durum var. Siz bunu göz ardı edebiliyorsunuz. Hem vatandaşa hem devlete.
Evet.
Bunun bilincini uyandırması lazım bir noktada.
Evet. Çok güzel söyledin. Yani sivil toplum örgütleri sadece devlete karşı değil, insanlara da bir şeyler öğretme, bir farkındalık yaratma amacıyla hareket etmeli. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere.